Duygularımızla, sevgi ve saygıyla yürekten selamlıyoruz. Bayramlaşma programımız başlıyor. Bir kez daha tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz.
Dedik ki biz sadece milletin oyuna talip değiliz. Ya ne dedik? Aynı zamanda gönlüne de talibiz dedik. Bakınız, geçmişte yaşanan seçimlerde her seçimde anketler yapılır, çeşitli sorular tevcih edilirdi insanlara. Denirdi ki siz iktidarda kimi görmek istiyorsunuz? Orada Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti birinci olarak ortaya çıkardı. Peki bir seçim olsa Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermek istediğinizde diye sorulduğunda ya da şöyle ülkeyi kimin yönetmesini istediniz, istersiniz diye sorulduğunda eğer AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli yedi ise ülkeyi kimin yönetmek istediğini sorulduğunda yüzde altmış beş çıkıyordu. Yani bu ülkede şöyle ifade edelim. Bu ülkede milletimiz ülkenin direksiyonunda kimi görmek istediğini defalarca gösterdi. Son iki bin yirmi üç seçimlerinde de iki seçimde de yine bunu gösterdi. Milletimiz Cumhurbaşkanımıza inanıyor. Cumhurbaşkanımıza güveniyor. Cumhurbaşkanımızın sözlerinden ilham alıyor. Cumhurbaşkanımızın söylediklerini görmek istiyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey Cumhurbaşkanımızın söylediklerini yapmak ve sadece mış gibi değil, yaparak, o konuda mücadele ederek bunu hayata geçirmek gerekiyor. Biz eğer bunu başarabilirsek eminim ki kısa süre içerisinde çok daha farklı bir noktaya ulaşacağız.
Anlatmak istemek, anlatmak istediklerimi anlatmaya çalıştım. Meramımı anlatmaya çalıştım. Söylemek istediğim şey şu. Arkadaşlar, sahaya inelim. Masa başındaki toplantılardan bıktık usandık. Sahaya inelim. Birbirimizle görüşmekten de bıktık usandık. Milletimizle görüşelim. Çiftçimize koşalım. Esnafımızın yanında olalım. Sivil toplum örgütleri bizden ne bekliyor onu yapalım. Yaptıklarımız geçmişte ne yapmışsak onları yapsak bize kafi. Artık sahaya inelim, sokakta olalım diyorum.
Yapılan iftira algılarıyla siyaset yapılmaz, hizmet hiç yapılmaz. AK Parti olarak tam yirmi üç yıldır hizmet siyaseti yaptık. Sadece bugünleri değil, gelecek nesilleri düşünerek hizmet etmeye gayret ettik. Azmettik, bundan sonra da Cumhur İttifakı olarak milletimize hizmet etmek için elimizden gelen tüm gayretleri göstermeye gayret edeceğiz. Tabii bu hizmetleri yapabilmek için AK Parti teşkilatlarına ihtiyacımız var. Teşkilat olmadan bu hizmetler olmaz. Kuruluşundan bu yana hizmet eden ve bugün aramızda olan cefakar büyüklerime şükranlarımı arz ediyorum. Bu hizmete baş koyup da yola çıkıp bugüne kadar rahmeti Rahman'a tevdi ettiğimiz büyüklerimizi saygıyla anıyorum. Bu vesileyle de geçtiğimiz hafta soy ismiyle müsamma Pakyürek abimizi, Sayın Vekilimiz Niyazi Pakyürek'i de rahmetle anıyorum. Bir Fatiha okumaya davet ediyorum. El Fatiha. Dediğimiz gibi bizim teşkilatlarımız olmadan siyaset olmaz.